Merhaba, bugün sizin için seçtiğiniz kaynakları e, masaya yatırıyoruz yine. Konumuz oldukça derin ve muhtemelen hepimizin aklının bir köşesinde duran o büyük soru, ölümden sonra ne oluyor? Özellikle kaynaklarınızda öne çıkan yokluk ihtimalini, yani bilincin bedenle birlikte tamamen sona erdiği fikrini mercek altına alacağız.
Evet.
Elimizdeki materyaller bu konuya hem felsefi hem de bilimsel pencerelerden bakan, bazen de birbiriyle çelişen e, çeşitli görüşler içeriyor.
Hı hı.
Amacımız ne mi? Bu farklı bakış açılarının özünü sizin için damıtmak. En can alıcı argümanları ve karşı argümanları anlaşılır kılmak. Hadi bu kadim sorunun dehlizlerine birlikte inelim biraz.
Evet, bu kaynaklar bizi aslında insanlık tarihi boyunca süregelen temel bir ikilemin e, tam kalbine götürüyor. Ölüm bir son mu yoksa bir tür devamlılık mı var? Özellikle materyalist dediğimiz bakış açısını, yani bilincin tamamen beynimizin ve bedenimizin bir ürünü olduğu, dolayısıyla beden öldüğünde bilincin de fişinin çekildiği tezini ve tabii bu teze getirilen eleştirileri derinlemesine inceleyeceğiz.
Anladım.
Antik Yunan'dan Hint felsefesine, modern materyalist düşünürlerden onlara meydan okuyanlara kadar yani geniş bir düşünce yelpazesi var önümüzde. İşin büyüleyici tarafı da bu zaten, bu sorunun ne kadar farklı disiplini meşgul ettiği ve ne kadar uzun zamandır hayatımızda olduğu.
Kaynaklara şöyle bir bakınca, ölümden sonraki hayata dair yaklaşımların en temelde ikiye ayrıldığı hemen göze çarpıyor. Bir yanda yokluk, diğer yanda bir tür hayatın devamı.
Aynen öyle.
Bu öyle yeni bir tartışmada değil anlaşılan. Metinler bu sorunun neredeyse her çağda, her coğrafyada insanların kafasını kurcaladığını gösteriyor. Hani bizden sonra tufan mı yoksa devam filmi mi sorusu epey köklüymüş.
Kesinlikle.
İnsanın bu konudaki bitmek bilmez merakına ve sorgulayıcılığına dokunuyor bu durum.
Kesinlikle. Hatta kaynaklarda bu ikilemin ne kadar eskiye dayandığına dair çok çarpıcı örnekler var. Mesela Hindu metinlerinden Katha Upanishad'da geçen Nachiketas karakterini düşünün. Ölüm tanrısı Yamaraja'ya sorduğu o meşhur soru tam da bu. Bir insan öldükten sonra var olmaya devam eder mi, etmez mi? İşte bu konuda büyük bir şüphe var, bana bunu açıkla, diyor.
Vay canına, doğrudan sormuş yani.
Evet ya da Eflatun'un bize aktardığı kadarıyla Sokrates'in savunmasına bakalım.
Ölümü iki olasılıktan biri olarak değerlendiriyor: ya tamamen yok olmak, mutlak bir bilinçsizlik hali, rüyasız derin bir uyku gibi düşünün, ya da ruhun buradan başka bir aleme göç etmesi.
İki net seçenek sunmuş.
Görüyorsunuz, ölümle her şeyin bittiği fikriyle bir tür devamlılık fikri, tarih boyunca hep karşı karşıya gelmiş iki temel görüş olmuş.
Peki, şimdi kaynakların daha ağırlıklı olarak üzerinde durduğu materyalist görüşe biraz daha yakından bakalım o zaman. Bu görüş temel olarak diyor ki, bilinç, ruh, zihin dediğimiz şey neyse o beyne ve bedene sıkı sıkıya bağlıdır. Bedenin fişi çekildiği an bilinç de söner.
Hı hı, temel iddia bu.
Kaynaklar bu fikrin köklerini Hindistan'daki eski Çarvaka okulu gibi düşünce akımlarına kadar götürüyor. Daha yakın dönemlerde ise örneğin Comte'un sadece gözlemlenebilir olgulara odaklanan pozitivizmi veya Marx'ın toplumsal değişimi maddi koşullara bağlayan diyalektik materyalizmi gibi felsefi akımların da bu genel çerçeveyle ilişkilendirildiği belirtiliyor. Yani özetle formül şu: beden yoksa bilinç de yok. Makine durunca yazılım da çalışmaz gibi bir mantık. İşte burası tartışmanın kızıştığı yer sanırım.
Evet evet, materyalizmin ilginç bir yorumu olan epifenomenalizmden de bahsediliyor kaynaklarda.
Epifenomenalizm. O ne demek tam olarak?
Şöyle açıklayayım. Bu görüşe göre bilinç, beyin aktivitesinin bir yan ürünü, bir nevi egzoz dumanı. Şöyle düşünün, çalışan bir lokomotif buhar çıkarır. Bu buhar, lokomotifin çalışmasının bir sonucudur ama lokomotifin kendisini veya gittiği yönü etkilemez, değil mi?
Evet, mantıklı.
İşte epifenomenalizme göre bilinç de böyledir. Beyin süreçlerinin bir çıktısıdır ama olaylar üzerinde nedensel bir gücü, bir etkisi yoktur.
Yani düşüncelerimiz, hislerimiz aslında hiçbir şeyi değiştirmiyor mu bu görüşe göre? Sadece oluyorlar, o kadar.
Aynen öyle. Sadece olup bitenin bir yansıması gibi. Ancak kaynaklar hemen ardından Needleman gibi düşünürlerin bu görüşe yönelttiği önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Eğer bilinç sadece bir yan ürünse, hiçbir işlevi yoksa neden var? Yani evrimsel süreçte işlevsiz bir özelliğin ortaya çıkıp kalması pek mantıklı görünmüyor.
Doğru, evrim genellikle işe yarayan şeyleri seçer.
İşte daha da temelde yatan soru şu. Tamamen fiziksel olan maddeden nasıl oluyor da bu buhar gibi görünen, elle tutulup gözle görülmeyen öznel bilinç deneyimi ortaya çıkıyor? Materyalistler genellikle ölümden sonra yaşam gibi inançları, yeterli bilimsel kanıtı olmayan, insanın yok olma korkusundan veya arzusundan kaynaklanan bir teselli mekanizması, bir arzulu düşünce olarak görme eğilimindeler.
Anladım.
Bu bakış açısı bilinci tamamen fiziksel ve kimyasal süreçlere indirgiyor aslında.
Yani bilinç, beyin treninin sadece düdüğü gibi ses çıkarıyor ama trenin nereye gideceğine karar vermiyor. Bu benzetme akla yatkın gibi dursa da bir soru işareti bırakıyor sanki. Kaynaklarda geçen başka bir benzetme daha var, sanırım Maurice Comfort'a ait, beden bir organizasyona benzetiliyor. Bu organizasyon, yani bedenimiz dağılınca, ölüm gerçekleşince organizasyonun sahip olduğu fonksiyonlar da bilinç de dahil olmak üzere sona eriyor. Tıpkı bir şirketin iflas edince tüm faaliyetlerinin durması gibi.
Evet, bu da materyalist argümanı destekleyen bir benzetme.
Bu da oldukça net bir resim çiziyor. Ama metinler tam da burada materyalizmin o meşhur qualia meselesine, yani öznel deneyimin niteliğini açıklamakta zorlandığına işaret ediyor. Hani hep sorulan soru, kırmızı rengi görmenin nasıl bir his olduğunu sadece beyindeki nöron aktivitesiyle tam olarak açıklayabilir miyiz? İşte işler burada biraz daha karmaşıklaşıyor gibi.
Tam da bu noktada materyalist görüşe karşı kaynaklarda sunulan zorluklar ve karşı argümanlar devreye giriyor. Metinler, materyalist bir açıklamanın tek başına yeterli olamayabileceği bazı kritik alanlara dikkat çekiyor. Az önce bahsettiğiniz öznel bilinç deneyimi, yani qualia.
Evet, o his meselesi.
Hı hı. Bilincin cansız maddeden nasıl olup da ortaya çıktığı sorusu ki bu felsefede bilincin zor problemi olarak bilinir ve bir de kaynakların temkinli yaklaşması gerektiğini vurguladığı bazı parapsikolojik olduğu iddia edilen fenomenler. Tüm bunlar materyalizmin karşılaştığı temel meydan okumalar aslında.
Özellikle şu indirgemeciliğe yönelik eleştiriler dikkat çekici. Yani bilinç gibi bu kadar zengin, karmaşık ve kişisel bir olguyu sadece nöronların ateşlenmesine, kimyasal reaksiyonlara indirgemek doğru mu?
Hı hı.
Kaynaklarda Paul Davies'in verdiği bir örnek var, çok hoşuma gitti. Beethoven'ın beşinci senfonisi için bu sadece bir sürü notadan ibaret demek gibi bir şey bu.
Güzel örnek.
Evet, teknik olarak notalardan oluşuyor ama senfoni dediğimiz şey o notaların basit bir toplamından çok daha fazlası, değil mi?
Kesinlikle.
Bütün parçaların toplamından farklıdır derler ya.
İşte bilincin de sadece beyin aktivitesinden ibaret olduğunu söylemek benzer bir indirgeme olabilir mi sorusu soruluyor. Bilincin cansız maddeden nasıl ortaya çıktığı meselesi ise materyalizm için hala büyük bir muamma anlaşılan.
Aynen öyle. Hala tatmin edici genel kabul görmüş bir açıklaması yok.
Bir de şu var. Kaynaklar farklı kültürlerde ve dillerde ruh, benlik, can gibi kavramların varlığına işaret ediyor. Sanskritçedeki atman, Yunanca'daki psişe, Latince'deki anima, Fransızca'daki esprit, Almanca'daki Seele, Arapçadaki nefs ve ruh. Ne kadar çok farklı kelime varmış.
Evet, hatta eski Mısır'daki Ba ve Ka, bu kadar farklı coğrafyada, bu kadar farklı zamanda, bedenden ayrı veya bedenin özü olan, maddi olmayan bir şey kavramının bu kadar yaygın ve ısrarcı bir şekilde var olması düşündürücü. Bu durum ister istemez şu soruyu akla getiriyor. Eğer bilinç tamamen bedene bağlıysa ve ölümle birlikte yok oluyorsa, neden insanlık tarihi boyunca bu kadar farklı kültürde böylesine kalıcı ruh veya benlik kavramları ortaya çıkmış ve yaşamaya devam etmiş?
Yani bunlar sadece birer teselli mekanizması mı yoksa altında başka bir şey mi yatıyor?
İşte kaynaklar tam da bu soruyu ortaya atıyor. Belki de bizim henüz tam anlayamadığımız daha derin bir gerçekliğe mi işaret ediyorlar? Bu da bir olasılık tabii.
Üstelik benlik veya bilinç dediğimiz şeyin tanımını yapmak bile başlı başına bir mesele. Kaynaklarda John Hick gibi düşünürlere atıfla günlük dilde kullandığımız ben, sen, o gibi zamirlerin işaret ettiği kişiyle zaman içinde sürekli değişen düşüncelerimize, duygularımıza rağmen bir şekilde aynı kaldığını hissettiğimiz o daha derindeki benlik arasındaki farka dikkat çekiliyor.
Evet, o süreklilik hissi.
Aynen. John Wisdom'ın argümanı da önemliymiş. Bilinçli olmak demek sadece belirli davranışları sergilemek ya da belirli fiziksel durumlarda olmak demek değildir. Bilinç bunlara indirgenemeyecek, kendine özgü içsel bir durumdur. Şu an bilinçliyim dediğimizde hissettiğimiz o özel farkındalık halinden bahsediyoruz.
Doğru, bunu dışarıdan gözlemlemek, ölçmek çok zor. Kaynaklar parapsikoloji alanına giren ve materyalist açıklamaları zorladığı düşünülen bazı fenomenlere de değiniyor. Örneğin ölüm yakını deneyimler gibi.
Evet, bu konuda çok ilgi çekici.
Ancak burada çok dengeli ve dikkatli bir dil kullanıldığını belirtmek gerek. Bu tür deneyimlerin materyalist görüşe bir meydan okuma sunduğu ifade edilse de, bunların hemen doğaüstü olayların kanıtı olarak kabul edilmemesi gerektiği, bilimsel yöntemlerle çok dikkatli incelenmesi, olası alternatif açıklamaların, örneğin beynin oksijensiz kalma veya aşırı stres durumlarında ürettiği halüsinasyonlar gibi göz ardı edilmemesi gerektiği kuvvetle vurgulanıyor.
Yani temkinli bir yaklaşım öneriliyor.
Kesinlikle kaynaklar bu konuda aceleci davranmamamız gerektiğini, daha fazla ve titiz araştırmaya ihtiyaç olduğunu söylüyor. Yine de bu tür anlatılar, materyalizmin, bedensel işlevlerden bağımsız gibi görünen ya da en azından öyle algılanan öznel deneyimleri açıklamakta karşılaştığı genel zorluğa bir örnek teşkil ediyor diyebiliriz.
Peki, zihin-beden ilişkisini anlamak için kullanılan benzetmeler. Onlar da kaynaklarda önemli bir yer tutuyor sanırım.
Özellikle günümüzde sıkça karşımıza çıkan bilgisayar ve yapay zeka benzetmesi. Ne kadar gelişmiş olursa olsun bir makine gerçekten bilinçli olabilir mi? Kaynaklardaki bir örnek durumu çok iyi özetliyor. Kırmızı bir ışık yandığında ben kırmızı bir ışık görüyorum çıktısını veren bir robot düşünün.
Hı hı.
Bu robotun programlandığı şekilde bir cümle kurmasıyla sizin veya benim kırmızıyı deneyimlememiz, o rengin bizde uyandırdığı o kişisel öznel his aynı şey olabilir mi? İşte bu benzetme kulağa mantıklı gelse de kaynaklar tam da burada önemli bir noktaya parmak basıyor.
Evet, kaynaklar örneğin Chopra gibi düşünürlere atıfta bulunarak bu tür benzetmelerin ciddi sınırları olduğuna işaret ediyor. Bilgisayarlar ne kadar karmaşık algoritmalarla çalışırlarsa çalışsınlar, temelde programlarını takip ederler. Verilen komutlara göre işlem yaparlar.
Programın dışına çıkamazlar yani.
Pek çıkamazlar, evet. Oysa insan bilincinde durum farklı. Bizde öznel deneyim var, farkındalık, awareness dediğimiz bir hal var. Niyetlerimiz var, anlam dünyamız var. Bir bilgisayar programı üzgünüm mesajı verebilir ama gerçekten üzüntü hisseder mi?
Muhtemelen hayır.
İşte materyalist açıklamaların ve bu tür mekanik benzetmelerin bilincin bu zengin, kişisel ve tarif etmesi zor öznel doğasını tam olarak yakalamakta yetersiz kaldığı fikri kaynaklarda sıkça dile getiriliyor. İşin ilginç yanı, teknoloji bu kadar baş döndürücü bir hızla ilerlemesine rağmen bilinci tam anlamıyla modelleyebilen veya açıklayabilen bir benzetme ya da teoriden hala çok uzakta olmamız.
O zaman kaynakların altını çizdiği temel ikilemi tekrar bir özetleyelim mi? Şöyle diyebilir miyiz? Eğer bilinç sadece beyin ve onun karmaşık fiziksel kimyasal süreçlerinden ibaretse, bu inanılmaz derecede zengin, renkli, kişisel iç dünya nasıl ortaya çıkıyor? Bu büyük bir soru.
Evet, bu birinci soru.
Yok eğer bilinç beyinden daha fazlaysa, o zaman bu fazlalık tam olarak nedir ve tamamen fiziksel olan bedenimizle nasıl bir etkileşim içine giriyor? Bu da ikinci büyük soru.
Aynen öyle. Zihin beden probleminin kalbi burası zaten.
Gördüğünüz gibi elinizdeki kaynaklar bu tartışmanın kesin cevaplardan çok daha da derinleşen sorularla dolu olduğunu ve felsefeden sinir bilime kadar pek çok alanda hala sıcaklığını koruduğunu gösteriyor. Anlaşılan bu konu öyle kolay kolay çözüme kavuşacak gibi değil.
Kesinlikle öyle. Bu incelediğimiz kaynaklar, ölümden sonra yokluk fikrinin arkasındaki materyalist argümanlarını ve bu argümanların karşılaştığı felsefi ve bilimsel zorlukları oldukça dengeli bir şekilde önümüze serdi diyebiliriz.
Bir tarafta biyolojiye, fiziğe dayanan, ölçülebilir, gözlemlenebilir verilere dayanan açıklamaların getirdiği güçlü bir rasyonellik var. Diğer taraftaysa öznel deneyimin o esrarengiz doğası, bilincin tam olarak ne olduğu sorusu ve mevcut bilimsel paradigmalarımızın sınırlarına dayanan derin sorular mevcut.
Peki, tüm bu tartışmalar sizin için ne ifade ediyor? Gördüğümüz kadarıyla kaynaklar bu büyük sorunun ölümden sonra yokluk mu yoksa bir tür devamlılık mı olduğu, henüz ne bilimsel ne de felsefi olarak kesin bir sonuca bağlanmadığını açıkça ortaya koyuyor.
Evet, net bir cevap yok.
Tartışma tüm hızıyla devam ediyor ve muhtemelen daha uzun yıllarda devam edecek gibi görünüyor.
Kaynaklardaki bu zengin ve derin tartışmalar ışığında belki de size üzerinde düşünebileceğiniz bir soru bırakabiliriz. Materyalist açıklamaların özellikle öznel bilinç deneyimi gibi konularda bazılarına yetersiz geldiği ve bilincin doğasının hala büyük ölçüde bir sır olduğu gerçeği göz önüne alındığında ölümden sonra varoluş veya yok oluş sorusunu kesin olarak yanıtlayabilecek ne tür bir kanıt hayal edilebilir sizce?
Hmm, ilginç bir soru.
Böyle bir kanıt mevcut bilimsel anlayışımızın ve yöntemlerimizin içinde mi keşfedilmeyi bekliyor, yoksa bu soruyu cevaplamak için belki de bilimin mevcut sınırlarını zorlayan, hatta aşan yepyeni bir bakış açısına, farklı bir paradigmaya mı ihtiyacımız var? Ne dersiniz?
Da bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Eğer insanın zihin, bilinç ve varoluş gibi karmaşık dünyasına dair bu tür felsefi ve psikolojik tartışmaları yine böyle açık, anlaşılır ve üzerine düşünmeyi teşvik eden bir dille dinlemek isterseniz, Taner Demir'in YouTube kanalı Videopsiko'ya bir göz atmanızı hararetle tavsiye ederiz.
Evet, orada da bu ve benzeri merak uyandıran konulara sıkça yer veriliyor gerçekten.
Kesinlikle. Tekrar görüşmek üzere.